Müjde Tandoğan. Ailesinin kayıp ihbarı üzerine araştırılmış. Ancak sonuç alınamamış. Kızın başına ne geldiği hala bilinmiyor. Son görüldüğü yer gece kulübü. Tarih on yedi Mart iki bin yirmi.
E Arda ile aynı gece kulübü.
İfadesi bile alınmış.
Ha.
Onlarcasından ifade almışlar. Açık vermeyince üstüne gitmemiştir.
Berna'nın ifadesi üzerinden yürümüşler.
Bu Berna Müjde'nin arkadaşı. Gece kulübünden birlikte çıkıyorlar. Berna diyor ki ben taksiye bindiğini gözlerimle gördüm.
Ee, o zaman son görüldüğü yer gece kulübü değil, Taksim.
Ha.
Soruşturma taksicinin üzerine yoğunlaşmış. Fotoğrafını gösterdikleri kızın o gece taksine binmediğini, aynı dakikalarda başka müşterisi olduğunu söylemiş.
Ya, taksici tabii ismini cismini söyleyememiş de dış görünüşünü tarif etmiş. Bir de son indirdiği yeri söylemiş. Taksim Meydanı.
He, Taksim Meydanı, ara ki bulasın.
İşte zaten haftalar sürmüş. Sonra da dosya öncelik sırasını kaybetmiş. Sonrası malum.
Hmm, Selim Tandoğan.
Adam kızın bulunması için bayağı bir uğraşmış. Hatta gündemden düşmesin diye gazetelere yazmış, sosyal medyada kampanyalar başlatmış.
Hmm.
Bir keresinde de işini düzgün yapmadığını söyleyerek görevli polislere saldırmış.
Siber güvenlik uzmanı.
Evet, alanında bir numara. Amerika'da yaşamış, hatta uzun yıllar uluslararası şirketler için çalışmış.
Ne işte ben demiştim bu herif Hollywood özentisi çakma kötü adam ya.
Ya oğlum ne çakması ya? Sebebi var. Yapabilecek becerisi de var. Çakma deyip duruyorsun adama. Telsizleri al, iki tane de ekip aracı ayarlasınlar.
Tamamdır amirim.
Yukarı çıkıyoruz. Kapıdayız. İçerideyiz. Salon temiz. Arkaya ilerliyoruz. Koridor temiz.
Elini kaldır! Elini kaldır! Elindekini bırak! Avucuna göster! Avucunu göster!
Anlaşıldı. Amirim şüpheliyi almışlar.
Semra.
Eller yukarı.
Ya ya ya.